Arkadaşlar biraz geniş çalışabilir miyiz? Biraz geniş çalışalım lütfen.
Buyurun. Biraz daha geniş arkadaşlar. Basın mensubu arkadaşlar.
Bir saniye. Bir saniye. Ben şuradan bir tane alabilir miyim?
Kıymetli Osmaniyeli kardeşlerim, değerli basın mensupları, Osmaniye programımızın ilk durağı olan Osmaniye Kadirli yol şantiyemizde sizlere hitap etmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, gelecek vizyonumuzun en önemli unsurlarından biri ülkemizin rekabet gücüne ve toplumun yaşam kalitesinin yükseltilmesine katkıda bulunan güvenli, ekonomik, konforlu, çevreye duyarlı, kesintisiz ve sürdürülebilir bir ulaştırma sistemi oluşturmaktır. Hükümetlerimiz döneminde ülkemizdeki kara, hava, demir ve deniz yolları ile birlikte bilişim ve iletişim sektörlerinde adeta devrim niteliğinde mesafeleri kat ettik. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak 2003-2022 yılları arasında ülkemizin ulaşım ve haberleşme altyapısına 1 trilyon 670 milyar lira yatırım gerçekleştirdik. Ülkemizin bölünmüş yol uzunluğunu 6100 kilometrelerden aldık, 28.700 kilometreye çıkardık. Otoyol ağını iki kattan fazla artırarak 3633 kilometreye ulaştırdık. Geçit vermeyen dağları tünellerle, derin vadileri viyadüklerle açtık. Köprü ve viyadük uzunluğunu 729 kilometreye çıkardık. 50 kilometre olan toplam tünel uzunluğumuzu 13 katına yükselterek 661 kilometreye ulaştırdık. Ülkemizi Avrupa'nın 6. dünyanın da 8. yüksek hızlı tren işletmesi yaptık. Toplam demiryolu ağımızı 13.022 kilometreye çıkardık. 26 olan havalimanı sayımızı 57'ye yükselttik. 2003 yılında iki merkezde 26 noktaya yapılan iç hat uçuşlarımızı bugün 7 merkezden 57 noktaya gerçekleştirmekteyiz.
2022 yılı Temmuz sonunda hizmet verilen uçak trafiği 2021 yılının aynı dönemiyle kıyaslandığında uçak trafiği %44 olarak artmıştır. 7 ayda hava yolu ile seyahat eden yolcu sayısı 96 milyonu geçmiştir. Sırf karalamak için her gün yalanlarla saldırmaya çalıştıkları İstanbul Havalimanı'nın başarıları karşısında şimdi suspus oldular. Halbuki İstanbul Havalimanı projesini daha duyurduğumuz günden itibaren bu yalan ve iftira kampanyalarına başlamışlardı. 20 yıldır yanımızda, arkamızda olan milletimiz ise İstanbul Havalimanı'na sahip çıktı. Geldiğimiz noktada İstanbul Havalimanı Avrupa havalimanlarını geride bırakarak birinciliği her geçen gün sağlamlaştırıyor. Avrupa havalimanlarında kaos var. Türkiye havalimanlarında konfor var. İstanbul Havalimanı gibi mega yatırımlarımız ve aldığımız diğer önlemler sayesinde bagaj, trafik ve uçuşlarda aksamalar, sıkıntılar yaşamamaktayız. Ulaşım alanında bu başarıları gerçekleştirirken ülkemizin iletişim altyapısında çok büyük çabalar harcıyoruz. Geçtiğimiz yıl TürkSat 5A ve TürkSat 5B haberleşme uydularımızı uzaya göndererek bu konuda dünyadaki öncü ülkeler arasında yerimizi aldık. Yerli milli uydumuz TürkSat 6A'yı da 2023'te uzaya göndererek dünyada bu sektörde ilk 10 ülke arasında yerimizi alacağız. Değerli arkadaşlar, ULAŞTIRMA ve Altyapı Bakanlığı olarak insan, yük ve veri ulaştırmada önümüze koyduğumuz vizyon doğrultusunda dev adımlar atıyoruz. Yaptığımız her iş ülkemizin menfaatlerini ve gelecek hedeflerimizi desteklemek içindir. Hedeflerimiz doğrultusunda ulaşım ve iletişim hizmetlerinden Osmaniye'mizde hak ettiği payı alıyor ve almaya da devam edecektir. İl genelindeki 371 kilometrelik karayolunun %43'ünden fazlası bölünmüş yoldur. Hükümetlerimiz döneminde Osmaniye'de bölünmüş yol uzunluğumuzu 150 kilometreye çıkardık. 104 kilometrelik de tek yol yapım ve iyileştirmesi gerçekleştirdik. Toplam uzunluğu 347 metreyi bulan 6 adet köprüyü hizmete açtık. 1993-2002 döneminde Osmaniye'nin karayolu yatırımları için sadece 95 milyon lira harcanmışken biz bu rakamı 16 kattan fazla artırarak 1 milyar 595 milyon liraya yükselttik. İl genelinde devam eden 6 karayolu projemizin de toplam bedeli 1 milyar 128 milyon lirayı aşmaktadır.
Osmaniye Nurdağ yolunu, Bahçe Geçişi yolunu ve Osmaniye Çevre yolunu bitümlü sıcak kaplama olarak tamamladık. Osmaniye Kadirli yolunun 2,5 kilometresini bölünmüş yol ve 38,5 kilometresinde tek yol olarak yaptık. Kadirli Andırın yolu ile birlikte Kadirli Güney Çevre Yolu kapsamında 2,5 kilometrelik bölümü bölünmüş yol olarak inşa ettik. Osmaniye'de demir yolları yatırımlarına da hız verdik. Mevcut konvansiyonel hatlarımızı yeniledik. Osmaniye'de devam eden Mersin, Adana, Gaziantep, Osmaniye hızlı tren projemiz de devam etmektedir. Hızlı tren hattımızı da 2025'te Osmaniye'nin hizmetine sunacağız. Değerli arkadaşlar, bugün şantiye incelemesi yaptığımız Osmaniye Kadirli yolunun toplam uzunluğu 52 kilometredir. Yolun Kadirli şehir geçişi ve Kadirli Sumbas il yolunu oluşturan 10.6 kilometrelik kesiminin 8.2 kilometrelik kesimini tamamlayıp hizmete açtık. Projemizin 41 kilometrelik kesimi ise Osmaniye Kadirli il yolunu kapsamaktadır. Artan nüfus ve trafik yoğunluğunun yanı sıra tarım ve ticaretin artmasıyla birlikte 41 kilometrelik bu kesimi bölünmüş yol olarak planladık ve çalışmalarımıza başladık. Yol çalışmasında bu yıl Kadirli Organize Sanayi Bölgesi yolunda 5,5 kilometrelik kesimini bölünmüş yol olarak faaliyetleri devam etmektedir. Projemizin tamamını da 2023 yılında hizmete açmayı da planladık. Değerli Osmaniyeliler, birileri 20 yıldır sadece konuşuyor. Yalan, iftira, karalama üretiyorken bizler Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hizmet üretmeye, milletimizle kol kola geleceğin Türkiye'sini inşa etmeye devam edeceğiz. Daha nice hizmetler ve çağın ruhuna uygun altyapı çalışmaları ile ülkemizi dünyanın gelişmiş ülkeleri arasında layık olduğu konuma getireceğiz. Biz tüm bu yatırımlarımızı planlarken, inşa ederken ve milletimize sunarken durmak yok, yola devam ilkesini hep hatırımızda tutuyoruz. 7/24 hizmet esasına göre çalışarak ülkemizin gelecek yıllarını içeren hedefleri belirledik. 2053 yılına kadar hazırladığımız ulaştırma ve lojistik ana planımıza göre 2035 ve 2053 yılına kadar olan tüm yatırımlarımızı planladık. Değerli arkadaşlar, bizim için halka hizmet, hakka hizmettir. Bu inançla, bu aşkla projelerimizi tasarlıyor, yapıyor ve milletimize kazandırıyoruz. Yaptığımız her bir yol akarsuya benzemektedir. Kara, hava ve demir yollarımız geçtikleri, gittikleri yerin üretim, istihdam, ticaret, turizm ve eğitim, kültürel alanlarına ciddi katkılar sağlamaktadır. Geçtikleri bölgelere can suyu olmaktadırlar.
Tüm ulaşım modlarımızı birbirleriyle entegre ve uyumlu olarak yapıyor ve yönetmekteyiz. Yeni ulaşım modellerimizle çevre hassasiyetine, daha az karbon emisyonuna, hızlı, güvenli ve ekonomik ulaşıma yönelik planlarımızı yaptık. Değerli kardeşlerim, hükümetimizin bir üyesi olarak, Cumhur İttifakı'nın bileşenleri olarak gece gündüz canla başla durmadan halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Bizler Osmaniye'ye, Türkiye'ye hizmet etmeyi temel amaç edindik. Ülkemizi bölgesinde lider, dünyada da önde gelen ülkeler arasında olması bizim tek hedefimizdir. Projemizde emek veren tüm çalışma arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizleri saygı, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. İlçe Başkanı Fatih Özok. Hoş geldiniz. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Söz ettiniz ha. Vallahi siz söz ettiniz biraz önce başkanım.
3 gün önce konuştuk.
Hoş geldiniz abi.
Sağ olun. Hoş bulduk, sağ olun. Hoş bulduk. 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 Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Arkadaşlar. Hoş bulduk.
Biraz burada hızlanalım.
Abi nasılsın, iyi misin? Nasılsın? Senin gibi çakı gibiyim abi. Merhaba. Ne haber abi, iyi misin? Kendine iyi bak, tamam mı? Hoş bulduk, sağ olun. Hoş bulduk. Ne haber abi, iyi misin? Ne yapıyorsun? Sağ olasın.
Muhtar Mehmet hoş geldiniz.
Ne haber, iyi misin? Sağ olasın. Merhaba.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Biraz burada açalım abi.
Hoş bulduk. Biz işi burada herhalde.
Hızlıca alalım. Emre bir seslen, görüntümüzü alalım.
Sayın Bakan, müsaadenizle görüntü alabilir miyiz?